Sessizliğin derin anlamı, düşüncelerin ağırlığı. Sessizlik, çoğu zaman boşluk olarak algılanır. Konuşmayan insanlar, sanki hiçbir şey düşünmüyormuş veya söyleyecek bir şeyleri yokmuş gibi varsayılır. Ancak gerçekte, sessizlik çoğu zaman derin düşüncelerin ve gözlemlerin bir ifadesidir. Sessiz kalan insanlar, etraflarındaki dünyayı dikkatle inceler, karmaşık fikirleri zihinlerinde tartarlar ve konuşmadan önce her kelimeyi dikkatlice seçerler. Sessizliğin ardındaki nedenler. Sessizliğin birçok nedeni olabilir. Bazı insanlar, içe dönük kişilikleri nedeniyle daha az konuşmayı tercih ederler. Onlar için sessizlik, düşüncelerini toparlamak ve duygularını anlamak için bir fırsattır. Diğerleri ise, konuşmanın gücünün farkındadırlar ve sözlerinin etkisini en üst düzeye çıkarmak için doğru zamanı beklerler. Sessiz kalan insanların az konuşmalarının bir nedeni de, bilgi birikimlerinin ve deneyimlerinin derinliğidir. Onlar, her konuda fikir sahibi olmak ve her tartışmaya katılmak zorunda hissetmezler. Konuştuklarında ise, sözleri genellikle anlamlı ve değerlidir. Konuşmanın kırıcı yüzü. Bazı insanlar, konuştuklarında düşüncesizce davranabilir ve başkalarını kırabilirler. Sessiz kalanlar ise, bu durumun farkındadırlar ve sözlerinin potansiyel sonuçlarını hesaplayarak daha dikkatli konuşmayı tercih ederler. Onlar için sessizlik bir tür kendini koruma mekanizmasıdır. Sessizlik bir erdemdir. Sessizlik, sadece konuşmamak değil, aynı zamanda dinlemektir de. Sessiz kalan insanlar, başkalarının ne söylediğini dikkatle dinler ve anlamaya çalışırlar. Bu sayede daha iyi iletişim kurabilir ve daha derin ilişkiler geliştirebilirler. Sonuç olarak sessizlik, boşluk değil, doluluktur. Sessiz kalan insanlar, derin düşüncelere sahip, dikkatli gözlemciler ve bilge kişiler olabilirler. Onların sessizliği, konuşmaktan daha çok şey ifade edebilir. Unutmayın, sessizlik her zaman bir eksiklik değildir. Bazen en anlamlı şeyler sessizlikle ifade edilir.